Mevzu yeni başlıyor. Mevzu yeni başlıyor.
Mevzu yeni başlıyor, hoş geldiniz. Yeni bir bölümle karşınızdayız. Konu başlığımız geçen hafta yapılan belediye başkanları toplantısı. Konuğumuz Bülent Haluk Türk Bey Başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mustafa.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ olasın. Başkanım, geçen hafta Ahmet Akın yirmi ilçe belediye başkanı topladı. Bir günlük bir toplantı yaptı. Artık bunun adına toplantı mı diyelim, istişare mi diyelim, yatırım planlaması mı diyelim, ne diyelim bilmiyoruz ama siz bu toplantı için ne düşünüyorsunuz? Zamanlama bakımından.
Ya zamanlama şöyle, hani geç kalındı.
Hı hı.
Belki o sürecin oturmasını bekliyordu, onu bilemem.
Hı hı.
Her zaman söylediğimiz gibi şehir için nasıl ki hani e, Ahmet Başkan e, mevcut iktidardan da bakanlarla, milletvekilleriyle görüşüyor ya. Burada da diğer belediye başkanları hangi parti olursa olsun sonuçta Balıkesir'le ilgilendiren durumlarda bu irtibatın sürekli hale gelmesi lazım. Sebep, şimdi bazı imar dosyaları var. Yani Balıkesir'de alınan bir karar ilçe belediyesine binliğe gidiyor. Ee, ama belediyelerde şimdi e, bu aradaki hassasiyet oturmayınca kişiselleşme başladı.
Hı.
Yani hiç bir gelen imarın ya da meclis toplantısına gelen herhangi bir e, toplantı sebebini anlamadan, dinlemeden eğer muhalif grupsa hemen e, el kaldırıyorlar, red oy veriyorlar.
Hmm. Bir gruplaşma o zaman aleni olarak var oralarda yani.
Tabii yani bu hiç hiç hiç.
Konu ne olursa olsun Balıkesir'in yararına bile olsa hayır mı demiş olunuyor yani.
Evet, yani sanki hani ben onun önünü engelleyeyim.
Hmm. Tarzında bir yaklaşım.
Belki de belki de o o şeye gelen, meclise gelen e, o şehirle ya da o ilçeyle ilgili bir kararı oradaki muhaliflerin hiçbiri belki de okumamıştır. Ne olduğunu da bilmiyordur.
Başkanım, bu tür toplantıların sizin söylediğiniz bazı maddeleri elemesi açısından soracağım. Daire başkanlığı bazında daha düzenli ve daha sık yapılması gerekmiyor muydu?
Vallahi daha önemli çünkü e, hatırlarsan şeyde kahvaltıda da bir soru sormuştunuz ya.
Evet.
Ahmet Başkan dedi ki artık daire başkanları da medyaya çıksın.
Meydan önüne çıksın dedi ama ama iş yok. Bu arada siz söylemişken hatırlatayım. Ahmet Başkanım, yani siz e, Çamlık'taki toplantıda bütün daire başkanlıklarının ya da ilgili birim müdürlerinin sorumlularının e, artık ön planda olması gerektiğini, kamera karşısına geçebileceğini söylemiştiniz ama bu konuda bir çalışma var mı yok mu? Henüz bize ulaşan bir bilgi yok. E, eminim Balıkesir'deki bütün medya organları, bütün daire başkanlarıyla çalışmak isteyecektir. Bilgi almak isteyecektir. Ekran karşısına çıkartmak isteyecektir. E, bunu hızlandırırsanız bence şehrin yararına olur diye düşünüyorum. Ve aynı zamanda sizin de yükünüzü azaltmış olur. Pardon başkanım.
Bir de hangi medyayı istiyorlarsa çıksınlar. Mesela işte sen bazen, hani bazen derken çoğu zaman program yapıyoruz ya.
Evet.
Ee, buradan da söyleyeyim. Ben senin bana soracağın soruların hiçbirini bilmiyorum.
Evet. Yok, bu benim sorularım hakikaten öyle yani.
Yok yok, hani zannederler ki soruyu ben hazırlanıyorum.
Evet. Yok yok, evet evet.
Hayır, sebep ne, oraya getireceğim. Şimdi şehirle ilgili ya.
Evet.
Sonuçta ben de eksik bilgi verebilirim. Burada bir amacımız senin sorduğun soruya şehir meselesi niyetimizde o var ya.
Evet.
Ondan yola çıkarak cevapladığımız ya da yapılması gerekenler, bunlar eksik kalabilir, genişletilebilir, daha uzmanlar tarafından değerlendirilir.
Evet, evet.
Bunun için bir yol açıyoruz biz.
Ya şöyle, daire başkanlarının çıkması bizim elimizle rahatlatır aslında.
Tabii.
Şimdi sürekli sabit haberlerle Balıkesir dönüp duruyor. Ama büyük şehrin ya da ilçelerin yapmış olduğu faaliyetler hakkında yeterli veriye, bilgiye sahip değiliz. Yani bugün örnek Büyükşehir'in Zabıta Daire Başkanı çıksa, Kültür Daire Başkanı çıksa, ne bileyim e, Ulaşım Daire Başkanı çıksa, e, ne bir Şehircilik Daire Başkanı çıksa, neyse artık bunun adı, şehirle ilgili planları bize anlatsa, animasyonları gösterse, halk bunları dinlese kötü mü olur?
Hayır, zaten işte onu diyorum ya. Şimdi sen bilgiye ulaşamadığın zaman insan ikili ilişkilerde de öyle.
Evet.
Bilgiye ulaşamadığında dedikodu başlar.
Evet.
Kendisinin sorup kendisinin cevapladığı bir alan oluşur.
Evet.
Bu da kulaktan kulağa derken e zaten işlerinde de art niyetler olursa he, iş ayyuka çıkıyor, saçma sapan yerlere gidiyor.
Aynen öyle. O, o işin rengi o zaman komple değişik oluyor. Şimdi başkanım, bu konuyu pekiştirmek adına şunu soracağım. Geçen hafta yapılan başkanlar toplantısında muhtemelen bütün yatırımlar, planlar konuşulmuştur. Ama e, şehrin önceliklerine göre bir planlama yapılması gerekiyor. Size göre belediye başkanları toplantısında şehrin ihtiyacı olan şeylerini sıralarsak ilk üçe neyin girmesi gerekiyor?
Ya imar.
Birincisi imar olması gerekiyor.
Israrla imar. Niye? Şimdi e, rahmetli Edip Uğur döneminde büyükşehir olduk. Adımız büyükşehir oldu. Küçüldük. İçe doğru çekildik. Büyükşehir olduğu zaman ne olur? Zaten senin büyükşehir statüne göre senin açılman gereken, yani genişlemen gereken alanları hep üzerine basa basa söylüyorum. Bu bir gün tarih olur, rezil oluruz.
Evet.
Susurluk yoluna doğru ilerleyelim. Edremit'e doğru ilerleyelim. Üniversiteye doğru ilerleyelim. Yani açılması lazım. Şehir durdu. Bunun bir sürü artı sebebi var.
Hı hı.
İşte yeni yapılanmalar, o yeni yapılanmalarda belediyelerin müteahhitlerle anlaşacağı şartlarda uygun evlerin halka daha hani kira pahalılığını düşüren daha yeni konut alanlarının açılması, kentsel dönüşüm.
Hı hı hı.
Bunları yaparsanız sonra içe doğru dönüp içeride eskiden kalma kentsel dönüşüm de depreminde de zaten dün akşam yine oldu iki kere.
Ya evet, gece yine oldu.
E bu sefer Deprem olduğunda tamamen Balıkesir biter.
Biter, kilitlenir.
Yani dışarıdan imarı başlatıp hem ilçelere yakınlaşma yollarını, tabii tabii yani bu bizim söylediğimiz,
Ama planlı bir imar bu arada. Yani yeni bir şehirleşme modeli olarak altyapısıyla, yollarıyla, yani uzun vadeli bir elli yıllık, yüz yıllık düşünerekten plan yapılması gerekiyor.
evet. Zaten Mustafa şu var. Belediye açtı ya, alanları belirtti, kuralları koydu.
Hı hı.
Zaten gerek bireysel gerekse ticari herkes orada acil yapılanma peşine düşer.
Tabii ki.
Belediye de buna önderlik ederse hani daha ucuz konut konusunda şehir hem gelişir hem de Bandırma ve Edremit'in bize doğru büyümesinin önünü keseriz.
Bu arada merkezde trafik ve e, otopark sorunu da var galiba başkanım. Bu da öncelikli olması gerekmiyor mu? İlçelerde bu durum var diye biliyorum.
Ben de onu diyorum. Şimdi şehir, dikkat et, valilik çarşıda, devlet şey belediye çarşıda, ilçe belediyeleri burada.
Evet.
Bir tek karesi yeni gitti.
Hı hı.
altı Eylül. E, bankalar çarşıda. Şimdi şehir yayılırsa bankalar da otomatikman kendini yayılan alana atar. E bu sefer ne olur?
Evet.
Çarşı rahatlar, çarşı belki otantik bir ortama dönüşür. E şimdi o gün mesela sen yayınlamıştın yine çarşıda süreli park.
Evet.
Kesinlikle ben kabul ettim. Doğru bir şey bu.
Doğru bir şey olması gereken şey de o ama bunun için de e, ilgili zabıta birimlerinin ve gerekirse emniyetle beraber bunu e, iyi takip etmesi gerekiyor. Yani yok bu benim dostum, arkadaşım, hadi abi ben seni görmedim devam et olmaması lazım. Kaç dakika? otuz dakika kardeşim. otuz dakikayı geçtin mi paranı ödersin. Ya da aracın çekilir.
Bak o Edi,
Neyse artık bu işin adı. Yapılması gerekiyor. Bir türlü hakikaten Balıkesir trafik artık.
abicim bunu Edibur döneminde yaptı. İlk başta homurdandılar. Aslında homurdanan kim biliyor musun? Oradaki dükkan sahipleri. Getiriyor koyuyor dükkanın önüne, tamam mı?
Neden?
Üç kuruş vermemek için. Lan zaten müşterin gelemiyor ya.
Evet.
Bu sefer ne oldu? yirmi dakika, yirmi dakikadan sonra ücret olunca hani
Evet.
gelen işini görmek isteyen rahat rahat işini gördü. Malını indiren, alışverişini yapan şehir rahatlamıştı. Öbürü getiriyor arabasını bırakıyor gidiyor.
Doğru.
Yani ben Ahmet Başkan'ın yerinde olsam bu iyi bir karar. Tepkilere üzülmem. Çünkü gelen tepkilerin çoğu dükkan sahiplerinin.
Ha işte. O zaman burada zabıtaya büyük görev düşüyor. Bir de başka bir şey var. Yani bunu benim dile getirmem lazım. Ee, çarşı gece çok karanlık oluyor. Milli Kuvvetlerin ışıkların yarısı yanmıyor. Ee, işte Anafartalar olsun, diğer caddeler olsun, valilik karşısı olsun. Yani çarşıyı gece bir kez sanki böyle mezarlık gibi terk edilmiş bir yer. Yani burası şehrin kalbi. Aydınlık olması gerekirken, ışık olması gerekirken, esnafın açık olması gerekirken, insanların burada olması gerekirken vallahi mezarlık gibi sessiz, sakin.
Evet.
İnsan yalnız gezmeye korkar. Niye? Karanlık abi, başa ne geleceğini bilmiyorsun.
Sokak lambalarından bahsediyorum.
E, sokak lambaları, caddenin aydınlatması.
Evet.
Yani aydınlatma böyle gece gece lambası olur ya, onun gibi. Ya bir çıkın gezin gece, ekibi görevlendirin. Gelsin ben rehberlik ederim. Problem yapmayın sayın başkanlar. İnan böyle yani.
Hayır çok güzel. Niye biliyor musun?
Yani bahçeli evlerin arka tarafında zifiri karanlık olan yerler var. Sabah çocuklar okula gidiyorlar. Videolar geliyor.
Yani yarın illa bir çocuğun bir köpek tarafından parçalanması mı gerekiyor ya da bir insan tarafından saldırıya mı uğraması gerekiyor illa yapılması için? Yazık. Bunlar çok basit şeyler. Eğer bunu yapamıyorlarsa vallahi ne diyeyim artık bundan sonrasına.
Bak o senin söylediğin o kadar psikolojik bir olay ki.
Evet.
Şimdi aydınlatmalar olsa var ya, dikkat et dükkanlar bile geç kapatır.
Evet, geç kapatır.
Şimdi otomatik <laughs> tabii aydınlatma düşünce e, insanlar oraya inmek istemiyor.
Hareketlilik olur. Tabii. Tabii. Evet.
İnmeyince dükkanlar da kapalı olunca artık sanki hani şey olur ya böyle karanlık çöktü e, psikolojisi.
Ama öyle.
Evet.
Ya gece vakti gelin şu çarşıyı bir gezin. Hakikaten gezsinler ya.
Abicim bana sorarsan çarşıya çarşıya girişlerin belirli, yani bana sorarsan belki çoğu alınabilir.
Ana arterleri bir gezin. Evet.
Çarşıya yük indirme, yani belirli sürelerde yük indirme hariç çoğu aracı sokmayacaksın.
Araç sokmayacaksın.
Arkada otoparklar var. Otoparklarda hem otoparklara kaysın.
Evet.
Yoksa böyle olmaz. Ne çarşıya girilecek gibi. E, tabii çarşı özelliğini de kaybetti.
Sıkıntı var yani.
Bir de çarşı bildiğim kadarıyla Milli Kuvvetlerin sağ tarafı Karesi'ye bağlı. E, yanılmıyorsam.
Milli Kuvvetler Bölgesi komple Karesi'ye bağlı abi.
He, yani işte böyle bir konsensüs kurup
Kızılay Caddesi ayırıyor. Kızılay Caddesi'nin sol tarafı Karesi, yolun sağ tarafı altı Eylül.
şeyden Cumartesi Pazarı'ndan e, Atalar Caddesi'ne gelen yol zaten tam bitik.
<laughs> Ya abi işte ya tedbir alınmazsa bu iş daha da kötüye gidecek. Yani başkanlara büyük büyük görev düşüyor.
Abicim imar, yeni yerler, yeni alanlar, şehrin e, merkez yükünü azaltmak için, yani o konuya geleceğim.
Evet, evet.
E, bilinçli bir imar ve hızlı. Yani çok gecikiyor, çok bekliyor.
Evet. Bir de ana arter caddelerde ve yollarda iki sıra üç sıra park olayı. Ya arkadaş yani insanın bir defa saygı duyması lazım. İki sıra park nedir ya? Üç sıra park nedir ya? İki dakika işim var. İki dakika işimde olmuyor abi.
Tabii sana sana göre ayarlanmıyor.
Ambulans gelebilir, <coughs> itfaiye gelebilir, başka bir şey olabilir. Ya iki dakikayla olmuyor bu iş. Ambulans içerisindeki senin sevdiğin bir insan da olabilir abi. Dün çöp kamyonu geldi valinin karşısında. Adam aracı bırakmış gitmiş. Kamyon geçemiyor. Hacimli kamyon. Geçse arabayı yırtıp geçmesi gerekiyor. Bu sefer de tazminat ödemek zorunda kalacak.
Geçecek aslında. Evet.
Abi yarım saat trafik kilitlendi. Arabanın sahibi yok. En son kaldırımdan maldırımdan çıktı ama taşları kırdı bu sefer. Ne anlamı var yani?
Ama dikkat et, şeyde o da çok garip. Dikkat et. Şehir içinde trafik polisi de yok artık.
Zabıta da yok, trafik polisi de yok yeterince. Yani bu tarz e, trafik şeyi tedbir anlamında
Ha işte ikisi de. Ama bak mesela anafartalara, anafartalardan atalara ne güzel oldu.
evet.
Ortaya duba yaptılar. Tamam mı? Şimdi ikinci park olayı gitti.
Sağ tarafa yine park ediyorlar ama yani.
Hayır, sağ tarafta tek park var.
Evet.
Ama ikinci park yok. İki şerit oldu. Bir sağdan bir soldan.
Ya tedbir alınması gerekiyor. Bu arada başkanım geçen haftaki belediye başkanı toplantısına iki tane belediye başkanı katılmadı. Bunların bir tanesi Ayvalık, diğeri Burhaniye. Ayvalık Belediye Başkanı'nın e, Almanya'da bir fuarda olduğu söylendi. Ki öyleymiş. Görseller geldi daha sonra biz de ispat atmış bununla ilgili. E, belediye başkanlarının böyle bir zamanda toplantıya katılmaması nasıl değerlendiriyorsun? Daha önceden haber verilmemiş mi kendilerine yani?
Ama şimdi bu şey böyle Mustafa, bu çok ucu açık.
Şimdi yurt dışının programı daha önce.
Hı hı.
Hani eğer buradan program yapılacaksa belediye başkanlarının ortak programına göre karar alınması daha sağlıklı olurdu. Burada program yapan planlamada evet planlamada tabii.
O zaman planlamayı yapan kişi de, tarih planı yapan kişide problem var yani.
Ama
Yoksa böyle bir toplantı bütün belediye başkanlarının olması gerekiyor bence.
ama katılım oranına bakarsan yani işte yüzde on bile değil.
E, on sekiz belediye başkanı var.
Yani katılım oranı şey katılmayan oranı katılım yüksek.
Ama şöyle.
Yani şimdi herkesin de onu diyorum, herkesin de denk getirmek planlama açısından çok zor.
Evet. Katılmayan yüzde on iki kişi. Ama getirmek zorunda abi.
Tamam, getirme de babacığım adamların bütün bir aylık programını alacaksın.
İlçenle ilgili karar veriyorsun yani.
Hani sonuçta ikinciye katılır yani.
Hı hı hı.
Katılım, ben şöyle bakıyorum, katılım oranının yük, yüksekliğinden dolayı rahatsız olmuyorum.
Vallahi
Şimdi <clears throat> yirmi belediye başkanından dokuzu katılsa on biri katılmasaydı sen haklısın. Ama iki tanesi katılmamış yani o.
hı hı. Bence tamamının katılması gerekiyor. Ne olursa olsun abi planlamayı ona göre yapacaktı. İster büyük şehirde hata vardır, ister diğer tarafta hata var.
Bir de kendi.
Benim şehrimle, benim ilçemle ilgili bir planlama yapılıyorsa ben başkansam oraya katılmak durumundayım abi. Ben orada olursam masadan bir iş alabilirim. Yoksa alamam. Sonuçta ilçe belediyesinin bütçesi var. Büyükşehir'in desteği olmadan da bazı şeyleri yapamıyorsunuz.
Peki bu ilk toplantı mıydı?
Vallahi bu yılın ilk toplantısı ama geçmiş dönemlerde kaç defa yapıldı, ne oldu, kim katıldı bilmiyorum.
İşte o, çünkü ona da hani eğer toplantılarda herhangi bir bu yılın şey geçmiş yani ilk toplantıysa e, sen dediğin doğru ama ikinci, üçüncü toplantıysa bir yerden sonra biliyorsun e, toplantılarda sonuç ya da yeni toplantının e, gündemi farklı olmadığı sürece yavaş yavaş kopmalar başlar.
Yani o kadar da evet. Kopuşları. Vallahi kimse kusura bakmasın. Şimdi burada ben söyleyeceğim bunu ama e, belki beni eleştiren arkadaşlar olacaktır. Telefon edip ya niye böyle dedin diyen olacaktır. Ama ben bu konuda en iyi Yücel Yılmaz'ı e, şeyini beğeniyorum. Adam gitti ama vallahi gece gündüz toplantı yapıyordu. Bütün başkanları çağırıyordu. Geleceksiniz kardeşim diyordu. Benden diyordu ilçenize iş istiyor musunuz? Altyapı istiyor musunuz? Yol istiyor musunuz? O zaman benim toplantıma geleceksin. Senin programın beni ilgilendirmiyor diyordu. Benim programa vekilini gönderme. Sen gel. Senin gitmen gereken yere vekilin gitsin diyordu. Yarın gelip bana itiraz etme. Bak adamın o yönü çok iyiydi. Öyle ya da böyle.
Ya tabii ki şimdi birisi
Ve her toplantıda bütün daire başkanlarını gece ikiye üçe kadar. Vallahi biz şahidiz. Şimdi adamın hakkını yemeyelim. Gitti ama bence böyle olması gerekiyor. Yani belediye başkanlarını çağırıp daire başkanını, BASKİ'nin yönetimine dahil edip kimin ne ihtiyacı var, nasıl olması gerekiyor? Bence yapılması lazım bunlar.
bir de şu var, eğer zaten bu çok sık olmuyorsa bu tip toplantılar, e zaten belediye ait otelimizde var ya, bence bazen Cumhurbaşkanımızın yaptığı gibi o zaman iki üç günlük kamp yapacaksın orayı.
Evet. Yani bak bu daha mantıklı.
Daire başkanlarını da alacaksın.
Tabii ki, tabii ki. Süper olur.
E, tabii iki üç günlük bütün akıldaki sorular, bütün şehirle ilçeyle arasındaki konsensüsün sağlanabilmesi için buradan Ahmet Başkan'a da
Tabii tabii tabii. Aynen öyle. Aynen. Evet. Aynen. Bu daha güzel bir şey, öneri oldu.
Yani iki üç günlük kamp olsun.
Çok da güzel oldu. Mesela örnek X bir ilçeyi kendi sorunlarını ve projeni anlatırken o ilçenin sorun ve projelerini örnek alıp kendisi uygulamak isteyen başka ilçeler de olabilir. Ya da biz bunu şöyle çözdük, ya biz bunu şöyle yapıyoruz deyip birleştirip sorun çözme modeli de yaratılabilir.
Tabii tabii kendini entegre edebilir.
Yani bu çok daha bence verimli olur.
Ama işte bak dediğim gibi bu şey varsa hani amaç e, yirmi belediye başkanı, ya şöyle düşün, on beşer yirmi dakikadan konuştu, altı yedi saat yapıyor.
Evet. Abi bir gün yaparsın.
Tutmaz yani film, çünkü bu soru cevap uygun.
Evet, evet.
En güzeli iki üç günlük kamplar.
Kamp yapacak, sonuç üreteceksin. Şimdi ben başkanım bunu niye sordum? Ya bayağı zamandır kulağımıza gelen bir takım şeyler var. Şöyle, belediye başkanları kendi arasında artık gruplaşmaya gitmiş. Bazı belediye başkanları bir olmuş diyorlar. Ahmet Akın'a karşı bir karşı cephe anlamında. beş altı belediyenin bu konuda böyle set kurmaya çalıştı, ön almaya çalıştı.
Belli mi o belediyeler?
Yani belli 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 değil.
Ha.
Yani şimdi bu dedikodu, çok konuşulan şeyler, farklı ses kayıtları falan da var ama dinliyoruz. Ben almadım açıkçası o tür şeyleri. Girmek de istemiyorum çünkü yani bu yapay zeka denen kavramdan dolayı farklı şeyler üretilebiliyor. Onun için o tarz modellere girmiyorum. Ama böyle bir e, karşı cephe varsa, yeni bir yapılanma varsa bu da tehlikeli değil mi yani?
Yine şehirden yola çıkacağım. Şimdi siyasetin değil ama politikanın doğasında var. Siyasette değil. Asıl siyasetin manasında yok. Politikada var. Politikada var derken ben bunu doğrulaştırmak için söylemiyorum. Acayip politikada son yirmi yirmi beş yıldır, otuz yıldır hep bu iyice ilerledi. Kıskançlık, başkasının makamını kabul edememe, buradan başlayıp e, süre gelen ve bu kıskançlığın arttıkça gruplaşmalar, sonra onun yaptığı e, hizmetleri aşağı çekme gibi şeyler, bunlar şehre zarar veren şeyler.
Evet. Evet. Evet.
Kıskançlıkta niye girdim? Kıskançlık içinde olmasa çok basit. Üç kişi, üç kişi bir araya geldik mi? Geçer karşısına. Dedi ki başkanım bizi bir dinle ya. Ne yapıyorsun bak?
Tabii.
Sana da yazık, şehre yazık.
Evet. Zaman kaybediyoruz.
Oturup fikrimizi söyleyelim. Arkadan film çevirmez. Ben şimdi bu tip gruplaşmalarda varsa arkadan film çevirenlerin ben iyi niyetli olmadığı kanaatindeyim.
Hmm.
Politikada hep onu gördük Mustafa. Yani ya biz doğru olanı yaparsın, tamam mı? Yani gidersin başkan sıfat ya.
Evet.
Şimdi hiyerarşide öyle yetiştik teşkilatta. Oturursun başkanı kenara çekersin. Başkanım bak yanlış yapıyoruz. Şunlar böyle olmuyor. Bak böyle olmuyor. Bak biz de üç kişi bir araya geldik sana sesimizi duyan. Bu doğru bir yöntem. Ama gitme, arkadan film çevir, gruplaşalım. Bunun altında başka sebepler olur.
Vallahi şöyle söyleyeyim. Bana gelen e, kulis bilgilerinde hatta şunu bile söyledi. Hani iki üç hafta önce e, Büyükşehir Belediyesi bir operasyon oldu ya, bazı kişiler e, operasyon alınmıştı. Bu çerçevede işte Ahmet Akın'a da operasyon olacak. Ahmet Akın da görevden alınırsa diye e, bir ilçenin belediye başkanının e, ön plana çıktığı, Ahmet giderse ben büyükşehir adayım diye hazırlık yaptığı, söylemde bulunduğu bile konuşuldu. Yani bu noktaya kadar gelmiş bir olayı bilmiyorum, Ahmet Akın duymamış olabilir mi? İl başkanı duymamış olabilir mi?
Yo, duymuştur.
Ee, bilemiyorum. Bence tedbir alınması lazım.
Babacığım
Bunun dedikodusu bile çok büyük yıkım yaratır, gruplaşma yaratır.
ama bak Ahmet, Ahmet Akın'ın o şeyini bak Allah var ben çok severim o huyunu. Şimdi bizim gibi refleksleri hızlı değil. Yani biz olsak şimdi orayı yıkmış, yakmış, dökmüştük.
Tabii. Tabii tabii.
Şimdi bu bekliyor.
Çok sakin karşılıyor.
Sakin karşılıyor. Öbür adamın mahcubiyeti ya da yapabileceği, ilerleyebileceği noktayı mı görüyor? Ne yapıyorsa karakterine, tarzına göre bence doğru yapıyor. Çünkü bu tip adamların hezeyanları sonunda çöktü.
Evet.
E bir geldi bir ara Mehmet Aydemir'e de aynısını söylediler. Mehmet Aydemir'i görevden alacaklar. İşte Ahmet Akın'ı görevden alacaklar.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii tabii. O olacak, bu olacak, hepsi konuşuldu.
Bu da bizim bu bizim burada o şey atasporu artık siyasetin.
Yani dedikodunun sonu yok Balıkesir'de ama bu tarz dedikodular çok yıkıcı oluyor. Hadi diğerleri ya vekil şunu yapmış, il başkanı bunu yapmış, ilçe başkanı bunu yapmış.
Evet, iyi, iyi değil.
Tamam, biz bunlar artık alıştık. Bu tür söylemlerin sonu yok. Yani insanoğlu konuşur, bunu susturamazsın. Adam beğenmemiştir bir şeyini, konuştukça konuşur, engelleyemezsin. Ama yerel yönetim anlamında makamı işgal edip de makam, vatandaş sana görev verip de o makamı e, görev icra ederken bu sorunu yaratırsan abi büyük problem çıkar.
Ve ben sana bir şey diyeyim mi? Şimdi tuhaf tarafı şu. Senin edindiğin bilgiler doğrudur, inanıyorum. Ama o bilgileri sen, örnek veriyorum, isim isim söylemiş olsan var ya, hepsi hemen açıklama yapar. Hayır ya öyle bir şey yok, olur mu falan.
Yani isimler de var ama ben burada tabii ki isimleri açıklamayacağım.
Yok yok.
Ben o görüşmede, toplantıda yoktum.
Bu ifşa olsa bile hayır ya öyle bir şey yok derler.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Yani o yüzden Ahmet Akın'ın dedim ya siyaset tarafındaki o tarzını beğeniyorum.
Evet.
Şimdi biz olsak Allah'ın kıyamet kopar, ne film çeviriyorsunuz bilmem ne, ama izliyor.
Tabii, tabii, tabii.
Bazen de sonuç iyi sonuç alıyor. Niye? Adam kendi kendine mahcup oluyor zaten.
Ya belediye başkanı şunu söylüyor yani benim ona ihtiyacım yok. Ben kendi işimi kendim yaparım. Ee, bizim paramızı versin. Ee, telefon açtığımız zaman telefonumuza çıksın falan. Böyle neler neler yani.
Babacığım bak.
Ve bunu şu var. Birileri bunu kayıt altına almış.
E tamam boş.
Yarın, yarın.
Şimdi bu şey oldu artık.
<laughs>
Şimdi teknoloji gelişince ha, boş ver.
Ya ben ondan korktuğum için dedim abi ben uzak duruyorum. Yani yapay zeka denen şey arkadaşlar çok üst seviyeye geldi. İnanın, inanın evet montaj vallahi yani yemin edersiniz ben değilim diye ama acaba diye düşündürür sizi o derece ileri bir seviyede.
Babacığım çok basit montaj derler.
Yani ses olarak, görüntü olarak artık bunun ucu yok. E, adli makamlara çok büyük görevler düşecek, bunun altından nasıl kalkacaklar bilmiyorum ama çok çok tehlikeli boyuta geldi yani.
Babacığım şimdi e, her yeni medeniyette, gelişimde yeni suç şeyi çıkıyor. Şimdi düşün, yıllar önce arabanın olmadığı yerde atın kağnının olduğu zaman da trafik kazasından dolayı kavga ya da cinayet oluyor muydu?
Evet.
Ya da öldü, taksiyle öldürme olmuyordu. E şimdi teknoloji de, teknoloji geliştikçe bununla ilgili bir suç e, alanı oluşuyor.
Unsur ortaya çıkacaktır yani.
Evet.
Evet.
Valla e, belediyelerin yönetilmesi anlamında belediye başkanlarına çok büyük görev düşüyor. Bir şehri kalkındıracak olan belediye başkanları vizyonudur, çalışmasıdır. Halkın isteklerine cevap vermektir. Umarız bütün başkanlarımız gece gündüz bunun için emek verirler.
İnşallah.
Eklemek istediğim bir şey var mı başkanım?
Yok, teşekkür ederim.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Mevzu yeni başlıyor. Mevzu yeni başlıyor.